üç Kasım iki bin yirmi dört Pazar günü Yaylacık'tan Acısu mahallemize patika yollardan yürüdük. Yol üzerindeki taşlar dinlenme tesislerinde kısa bir mola verdik ve kahvaltı yaptık. Hanım ablalarımız ve kardeşlerimizle geçmişe dair güzel bir sohbetimiz oldu. Özellikle otuz ila kırk yıl öncesine kadar gelin adayı belirleme kriterleri çok ilginçti. Allah'tan günümüzde böyle bir gelenek kalmadı. O güzel sohbeti sizlerle paylaşıyorum.
Taşlarda çay içmek nasıl bir duygu? Heh?
İnanılmaz.
Hiç burada çay içti mi bugüne kadar?
Nerede? Otlukları çiğnerdik ha buraya.
Buradan aşağı kaç sefer yapardınız köye?
İki.
İki.
Yaylacığa üç, balıklıya iki.
Nasıl bir duygu burada kahvaltı yapmak?
Çok güzel.
Düşünseniz aklınıza gelmezdi değil mi?
Kesinlikle müthiş bir yer.
Yani evde yemediğin domatesten zeytin burada çok lezzetli oluyor.
Seneye, seneye daha kalabalık bekliyoruz.
Amin inşallah.
Ne? Tekrar bu sene olmaz da seneye.
Bu sene olmasın ama hanımlar da katın. Gerçekten çoluk çocuk olalım.
Herkes, herkes geçen sene değil de ileriki sene gene güzeldi, evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ ol. Ne? Üç. <laughs>
Yemek yiyelim.
Aha. Üç sefer ettiniz oldu buradan aşağı köye.
Üç, üç sefer eter tümün yaylacıkta yatırdık.
Ne türküler söylediniz buradan aşağı değil mi?
E türkü söylerdik, yabanla yanaşmasın bize diye.
Ama ağaçlar, ağaçlar şahit.
O zaman ya böyle iş yok burada, yabani olmazdı ki, olur muydu?
Ama gene de çakal makal vardı, korkardık.
Ne olur ya. <laughs>
Şenlik olsun diye daha şenlik yani yorulurdu.
O zaman çakaldan korkardık.
Namazı okunurken nasıl olurdular abi kenarlarda?
Kaç oram çayır alırdınız?
Ben iki oramla başladım.
Kaçtan bitirdin onu söyle.
En son kaçtan bitirdim?
Ondan
On bir.
On.
bitirdim, on.
<laughs>
Tam on ikiye çıkacaktı.
On az gelirdi sana.
Tam on ikiye çıkacaktı.
On ikiye değil mi?
On bir, on bir. On bir alan vardı, on iki alan vardı.
Ya şöyle anlatırlardı eskiden, annem diyordu ki mesela gelin yapacakları zaman e, kaç oram çayır aldığına bakarlarmış gizli gizli
On iki.
Evet, evet.
yolda.
Ya bana
Aynen.
Aha.
bana annem çayır yüklerdi veya odun yüklerdi ya. Gelirdim bir yerde bırakırdım onu. Boş gelirdim. Annem derdi ki ayıptır kızım seni beni.
Ö- önceden gelin ederken e, yükünü güzel yığayım mı?
Ha, onu diyor bak. Aha. Fazla yük taşıyabiliyor mu?
He, güzel yükünü yığayım mı? Güzel uyayım mı millete? İyi.
Kritere bak ya.
He.
<laughs>
Evet.
Ama o da haklı, ha bu günü ne bilecektik? Buradan yanı çıkacak, yanı çıkamazsa idare edemiyorsun onun için, o da haklı.
Aynen aynen.
Abi önceden kilolu güçlü olan kadını seçerdiler.
Öyle. Tabii.
Şimdi zayıf olanları seçiyorlar.
Ama şöyle gizli gizli bakarlarmış kaç oram çayır alıyor.
Evet, evet güçlü olanlar.
Güzel gidip gelebiliyor mu?
Bakıyoruz acaba? Şimdi neye bakıyoruz?
Ha.
Şimdi internete bakarsın.
Şimdi zayıf böyle narin olanlar.
Hayır, hayır. Oğlan istemiş, biz de gidip alıp geliyoruz. Hiç ya da kız istemiş.
Sana soran yok.
Kız, kızlar bir uşağı severken düşerdi peşine kapılardan yukarı. Göreyim onu diyen uşak da öyle sinerdi bir yere bakardı nişanlısına.
Hiç öyle bu yolda denk geldiğiniz oldu mu?
Çok.
Bir tane böyle anı anlatabileceğiniz var mı?
İsim olmaz, isim vermek olmaz.
İsim vermeyin.
İsim vermeyeyim. Bir arkadaşın nişanlısından kaçar.
Gidiyorlar bir yere, uşak da kaçar.
Kız mı kızımı kaçırıyor?
Yok, ikisi
Ha.
Saklanıyor.
birbirinden saklanıyor.
Ha.
İkisi kaçar, bir yerde birleşiyorlar gene. Dönüyorlar oradan gene geliyorlar, gene kaçarlar, isteyen de gene birleşiyorlar.
Ya o planlı kaçıyorlardır.
Bence, bence bilerek.
<laughs>
Ama yol bir yol, yol bir yol, ne yapacak?
Bir yol. Kaçar yana kaçar bu yana, uşak da aynı yerden kaçar.
Saklanayım derken önüne düşüyor herhalde.
Gene orada birleşiyorlar. Çok komik oldu.
Kaçmasa ne yapacak? Büyükler izin vermiyor.
Kaçardı, büyükler izin vermezdi.
Ya yengemin kaçtan aşağı şey yaptığını anlatsana, o iyiydi o.
Eskiden kaçardı, şimdi niye kaçıyorsunuz?
Amca geç de kaldık.
Ha onu da Suriye'den getirdik.
Onu anlatmıyor.
Göçmenlerdendir orada. Peki sen Suriye'den mi geldin?
Sakın kaçma. Suriye'nin neresindensin? He? Niye uzakta duruyorsun? Nasıl, beğendin mi yürüyüşü? Güzel mi? Seneye gelecek misin? Ama ayakkabıların kaymıyor mu? Kaç defa düştün? Bir defa mı? Tamam, iki defa daha düşebilirsin. Sen taklama dışarıdan aşağı. Şuraya doğru at. Şaka şaka. <laughs>
Eskisi gibi değil, yok köylerin neşesi. Eskisi gibi değil, yok köylerin neşesi. Issız kaldı kapılar, çıkmaz anamın sesi. Oy, tutmaz seni dizlerin, çıksan yüksek dağlara. Kaç senedir gitmedin, ey anam yaylalara, ey nenem yaylalara. Oy, kaç senedir gitmedin, ey anam yaylalara, ey nenem yaylalara. Her sene aynı açar zefin çiçeği sarı. Her sene aynı açar zifin çiçeği sarı. Girsen rüyalarına Bir kere görsen bari oy. Kukum bağır dağlara, dağlar duysun sesini. Bu yayla hasret dolu, kesiyor nefesini, kesiyor nefesini oy. Bu yayla hasret dolu, kesiyor nefesini, kesiyor nefesini oy. Bu garip Elif'in yok köylerde kimsesi. Bu garip Elif'in yok köylerde kimsesi. Çıkmıyor kulağımdan garip anamın sesi oy. Sabah güneşi doğar, erken alır yamaca. Mahşer günü bir daha buluşur muyuz acaba? Buluşur muyuz acaba? Mahşer günü bir daha buluşur muyuz acaba? Buluşur muyuz acaba? Oy, oy.